Ara verelim mi?
Olur, nasıl istersen.
Yani soluklanalım mı?
Olur.
Ee, şimdi efendim şöyle arkadaşlar e, deprem bölgesine gittiler. Yani sizlerin bulunduğu bölgeye gittiler. Oradan e, D A S'tan hasarlarını alan kişilerle görüştüler. Sonra da onları haberleştirdiler. Şimdi onunla ilgili bir haber var. Ee, siz ne diyorsunuz diye bana başlık atabiliriz. Bir izleyelim, sonra sorulara devam edelim cevaplarına.
Ben yetmiş beş yaşındayım. Daha Urfa'da böyle bir deprem değil, bunun yarısı kadar şiddette deprem duymadık. Yani civar illerde olurdu, hafif sarsıntı olurdu. Ama bu acayip bir şey yani. Başımıza gelmezse bir olay, biz onun zorluklarını bilemiyoruz, neticesini bilemiyoruz. Şimdi bu, bu depremden sonra herkes diyor ki iyi ki sigortam var. Biz de, ben de aynısını söylüyorum.
yirmi beş Kasım sonrasında yapılan bir deprem e, sigortası olduğu için güncel fiyatlarla sigortalatmıştım. Ondan dolayı bir altı yüz yirmi bin, altı yüz yirmi yedi bin lira para aldım. Benim evim orta katta olduğu için, dördüncü katta olduğu için iç duvarlarım yok, dış duvarlarım yok. Yani şu anda evde oturulamıyor zaten. İyi ki D A S yaptırmışım. Yani yoksa o parayı karşılayamazdım.
Zorunlu deprem sigortasını herkese tavsiye ediyorum. Yani e, deprem ne zaman geleceğini insan bilemiyor ama bir güvence açısından bunu herkesin yaptırması şahsen zorunlu kabul ediyorum.
Hiç olmazsa maddi sıkıntılarını gidermek, kendilerini bir güvenceye almak için mutlaka deprem sigortası yaptırsınlar. Bu çok önemli bir şey. Deprem sigortasının önemini bu, e, bu acıyı yaşadıktan sonra gördük. E, depremden sonra e, İzmir'de oğlumun yanına gittim. Bir süre orada kaldık. E, evimizi, Adıyaman'ı çok özledik. Tekrar eski günlere dönmek istiyoruz.
Ben evime her zaman zorunlu deprem sigortasını yaptırırım. Ülkemiz deprem bölgesi olduğu için, onun haricinde herhangi bir afetle karşılaşabileceğimiz için, yani nasıl bir arabamıza sigorta yaptırıyorsak evimizi de sigortaladım yani. Komşularımda falan çoğunda sigorta yaptırmadılar. Yani bu zor zamanda yani bugün yani bir konut parasını kazanmaktır. Bunu biriktirmek gerçekten çok zor. Bu bana çok büyük bir teselli oldu.
O zaman ben yaptırma millet diyordu ki, he, çevrem yani din. Ya niye o parayı oraya ödüyorsun? Ya ne gerek var? Deprem mi olacak? Deprem olmasına şart değil ki. Ha ödedik. Paramızın kat be kat üstünden de aldık. İşimizi de gördü. Evimizi de onardık. Allah'a çok şükür. Allah DASK'tan razı olsun.